Evet. Yavrular çarpışıyorlar. Erkek erkekliğini gösterdi. Dedi ki ne oluyor burada, benim şampiyon. Bak sen bak bak. Eyvah eyvah eyvah. Geleceğin aslanları. Geleceğin vahşi aslanları bunlar. Şunlara bak şunlara. Oyuncu aslanlar gel. Nasıl ıslığa hemen. Hemen hemen ıslığa nasıl geldiler. Gördünüz arkadaşlar. Nasıl ıslığa hemen geldiler. Çünkü bunlar gerçek koyuncu, gerçek görev hayvanları. Nöbet deyince bunlar, görev deyince bunlar. Gerçekten efsane hayvanlarımız, efsane aslanlarımız yetişiyor. İşte vahşet, dehşet, harika görüntüler. Bunlar oyun, oyun mu, oyun mu? Gel. Bak, bak. Gel. Hemen hemen ıslığımıza geldiler. Bunlar gerçekten, evet, Musa Kayış abimizin dediği kadar da var. Gerçekten koyuncu, ölümüne koyunu korur ve kollarlar. Görev aşkıyla yanarlar. Nöbette de kesinlikle uyumazlar.